Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 12 Ağustos 2021 günlerden Perşembe, saatlerimiz 10.32'yi gösteriyor. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün olur. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum sevgili yarışseverler. Arkadaşlar bugünden itibaren belki birkaç gün aranızda olamayabilirim. Sabah saatlerinde annem aradı. Babam biraz rahatsızlanmış. Hem yaşlılık var hem de çok ameliyatlar geçirdi. 7-8 tane yakın ameliyat geçirmişti. Buna bypass, şah damarı, atar damarı ameliyatları dahil. Sabah yerinden kaldıramamış, beni aradı. O yüzden acil olarak Kırklareli'ne, Lüleburgaz'a geçmem gerekiyor. Birkaç gün aranızda olamayabilirim sevgili yarışseverler. Bugün Kocaeli tahminlerimi de vereceğim. Ondan sonra umarım kötü bir şey yoktur. Yine aranızda olurum arkadaşlar. Eğer kötü bir şey olması durumunda bir süre aranızda olamayabilirim. Arkadaşlar bugün 12 Ağustos 2021 Perşembe günü gündüz yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak 8 koşuluk programla start alacak. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak. Handikap 16 yarışıyla start alacak. Burada öncelikli şans vereceğim isim Kaizbert temsilcisi 1 numaralı Demir Dalga olacak. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim özellikle iki safkan var. 2 numaralı Balkan Ağası ve 7 numaralı Kotku. Özellikle son yarışında 7 numaralı Kotku'yu çok beğendim. Bugün 50 kilo sikletiyle Nevzat Avcı idaresinde bu koşuda etkili olabilir. Bu üç safkanın dışına çıkması durumunda bana göre burada bütün safkanların şansı eşit gibi görünüyor arkadaşlar. Özellikle 4 numaralı Hekimoğlu, 3 numaralı Günsalar ve 5 numaralı Erdoğdu sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Bütçe durumunuza göre yine burayı hepsi olarak da değerlendirebilirsiniz. Ben buraya 1, 2, 7, 4, 3 ve 5 şeklinde bir değerlendirme yapıyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak handikap 16 yarışı. Burası da Yamak 2 arkadaşlarımıza ait bir yarış. Burada da 11 numaralı Run for Eslem özellikle son koştuğu iki koşusunda da kum çim ayırmadan iki güzel birincilik elde etti. Ben bugün 11 numaralı Run for Eslem'i ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine 7 numaralı My Little Knight safkan da takibimdeki bir isim.
Bugün Zülfikar arkadaşımız binecek. Zülfikar Karabulut idaresinde MC'nin tayı 7 numaralı My Little Knight'da ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 5 numaralı Commitment, 3 numaralı Son of Bosporus, 6 numaralı Rasim Kaptan ve 2 numaralı Persian Rose isimli safkanlar bu grupta sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın 3. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışta devam edecek. Burada da 1 numaralı Alaf bu grupta ön plana çıkan isim. Bugün Ayhan Kurşun idaresinde Baydar torunu 1 numaralı Alaf'ı öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim yine Son Alp temsilcisi 9 numaralı Son Başak olacak sevgili yarışseverler. Bugün Görkem Özçelik idaresinde 51 kilo sikletiyle etkili olacağını düşünüyorum. Ve 7 numaralı Mevlüt babamız da hayatın ilk yarışında güzel bir üçüncülük elde etti. Bugün ekürü koşma avantajı da bulunan 7 numaralı Mevlüt babamızı Doğukan Sav idaresinde 3. şanslı safkan olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus kısa vade 6 yarışı. Burada da 7 numaralı Uçsuz Bucaksız Katırcı'nın temsilcisi Divine Light torunu 7 numaralı Uçsuz Bucaksız özellikle son çıktığı kısa vade 6 dişlere mahsus yarışta çok güzel bir ikincilik elde etti. Prenses D arkası geldi. 27 lira 40 kuruş ganyanı vardı. O yarış tekrar etmesi durumunda bu grubu rahat geçebilecek güç ve kapasiteye sahip olduğunu gösterdi. Bakalım aynı yarış tekrar edebilecek mi? Yine 4 numaralı Beauty, hatırlarsanız bilmiyorum. Özellikle WhatsApp grubumuzdaki arkadaşlar hatırlar. Altılı Ganyan'ın son ayağında 4 numaralı Beauty gelmişti ve ikilisini önermiştim. Güzel bir ikili vermişti. 42 lira civarı bir ikili vermişti arkadaşlar. Bugün de 4 numaralı Beauty'yi kum pistte ikinci şanslı isim olarak tutuyorum. Kuponlara mutlak suretle yazılması gereken safkan olarak tutuyorum. Yine 2 numaralı Magic Rock ve 1 numaralı Kumru sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağına 3 yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, bu ayağı banko bir isimle değerlendireceğim. Bu ayak analizimizden sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerim olacak. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Özellikle dün ücretli WhatsApp grubumuzda akşam altılısını Pardon arkadaşlar, gündüz İstanbul 2. altılı ganyanı 5 misli bulduk. 1050 lira ikramiye kazandırdık. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız aylık 100 liradır. Yine 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır. Ücretli WhatsApp grubumuza katılmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz ya da küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize de mail olarak telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek Altılı Ganyan'ın 5. ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın 5. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe kum piste koşulacak maiden yarışı. Burada özellikle birkaç yarıştır takip ediyorum arkadaşlar. Özellikle birkaç yarıştır beden dilini, eşkalini çok beğendiğim Sayın Murat Güllük'e ait Tümöz Bey temsilcisi Araslı torunu 1 numaralı Amasra. Bana göre bugün meydinden çok rahat çıkması lazım. Özellikle son koştuğu 1200 mesafeli kum yarışında çok beğenim kazandı. Bugün Gökhan Gökçe idaresinde ben yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Ve Altılı Ganyan'ın kapanış koşusu son ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1700 mesafe kum piste koşulacak satış 2 yarışına geçiyorum. Burada da 7 numaralı Kortvele Gogo, ekürü safkanlardan 7 numaralı Kortvele Gogo isimli safkan. Bu safkan bir Last Exit yavrusu sevgili yarışseverler. Last Exit'ı bilmiyorum ne kadar arkadaşımız tanıyordur. Gerçekten çok büyük bir safkandı. Bugün 7 numaralı Kortvele Gogo isimli safkanın yarışı kazanmasını bekliyorum. Bugün ekürü koşma avantajıyla da ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim yine Rockmaster'ın tayı 5 numaralı Asenat. Kaan Can Gökçe idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 14 numaralı Times ve 3 numaralı Vice Versa isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve ufak altılı ganyan analizlerim şu şekilde olacak. Altılı ganyanın ilk ayağında 1 numaralı Demir Dalga, 2 numaralı Balkan Ağası, 7 numaralı Kotku, 4 numaralı Hekimoğlu, 3 numaralı Günsalar şeklinde değerlendireceğim. Buradan bir safkan çaldık. Altılı ganyanın ikinci ayağında 11 numaralı Run for a Slam, 7 numaralı My Little Knight, 5 numaralı Commitment, 3 numaralı Son of Bosporus, 6 numaralı Rasim Kaptan ve 2 numaralı Persian Rose.
şeklinde değerlendireceğim. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında ben 1 numaralı Alaf ve 9 numaralı Son Başak isimli safkanları değerlendireceğim. Yani burayı da iki safkanla değerlendirmiş olduğum altılıları 3'te 1 oranında bu koşuda düşürmüş olduk. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 7 numaralı Uçsuz Bucaksız, 4 numaralı Beauty ve 2 numaralı Magic Rock isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 1 numaralı Amasra Banko safkanımız olacak ve programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağında ben 7 numaralı Kortveli Gogo, 5 numaralı Asenat, 14 numaralı Times isimli safkanlara yer vereceğim arkadaşlar. Ve yerimiz varsa 3 numaralı Vice Versa isimli safkanı da yazabiliriz diyerek 7'li plase analizlerime geçeceğim. 7'li plase programın ikinci koşusuyla 2 yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 4 dişlere mahsus yarışıyla start alacak. Ben burada belki risk olacak bilemiyorum arkadaşlar ama ben 3 numaralı Miss Tuana isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve 7'li plasemizin ikinci ayağında 1 numaralı Demir Dalga, 2 numaralı Balkan Ağası, 7 numaralı Kotku isimli safkanları yeterli görüyorum. 7'li plasemizin 3. ayağı 11 numaralı Run for Eslem, 7 numaralı My Little Knight, 5 numaralı Commitment, 3 numaralı Son of Bosporus ve 6 numaralı Rasim Kaptan şeklinde değerlendireceğim. 7'li plasemizin 4. ayağında 1 numaralı Alaf isimli safkanı bugün Ayhan Kurşun idaresinde banko isim olarak değerlendiriyorum. 7'li plasemizin 5. ayağında 7 numaralı Uçsuz Bucaksız ve 4 numaralı Beauty şeklinde iki safkanla değerlendiriyorum. 7'li plasemizin 6. ayağı 1 numaralı Amasra bankomuz olacak ve 7'li plasemizin kapanış koşusu son ayağında 7 numaralı Kortveli Gogo, 5 numaralı Asenat, 14 numaralı Times ve 3 numaralı Vice Versa isimli safkanlara yer vereceğim. Özellikle bugün YouTube kanalımıza destek bekliyorum arkadaşlar. Eğer kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın büyümesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz babam rahatsızlanmış, sabah yerinden kalkamamış, artık yaşlılık da var. Çok ameliyat geçirdi. Bugüne kadar 6-7 ameliyat geçirmişti. Annem aradı. O yüzden tahminlerimde çalışmıştım. Sizlere vermek sorumluluğunu hissettim. Belki birkaç gün aranızda olamayacağım sevgili yarışseverler. Hepinizi çok seviyorum. Umarım kötü bir şey yoktur. Umarım yine sizlerle birlikte olurum. Sonuçta bu benim işim arkadaşlar. Yani sizlerle Sürekli birlikte olmak isterim. Herkese Allah sağlık, herkese Allah sıhhat versin. En önemlisi sağlık sevgili yarışseverler. Allah kimsenin huzurunu, keyfini kaçırmasın diyerek ben programı kapatıyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.